Herkese merhabalar arkadaşlar. Olympics kanalına hoş geldiniz. Bugün günün soruları serisinin 3. videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi her gün farklı bir ülkenin olimpiyat sorularını seçip Instagram sayfamız olan Herkes için Olimpiyat sayfasında bu soruları paylaşıyorum. Ve bir gün sonra da bu soruların çözümünü YouTube kanalımda sizlerle beraber tartışmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün de 2017 yılında Hindistan Matematik Olimpiyatlarında sorulmuş bir soruyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Hindistan'a gidiyoruz. 2017 yılına gidiyoruz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden bu güzel sorunun çözümüne başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar sorumuz şu şekilde: 1 bölü 1 çarpı 2 çarpı 3 artı 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 4 artı nokta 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 1 bölü 9 çarpı 10 çarpı 11 eşittir P bölü Q ifadesine eşitmiş ve bu P ve Q artık sadeleşmeyecek şekilde yazılıyormuş. Yani P ve Q'yu en son bulduğumuz zaman aralarında asal olarak bulmamız gerekiyor. Eğer aralarında asal bulmazsak bir şekilde sadeleştirip o kesri daha basit bir şekilde yazabiliriz demektir. Dolayısıyla en son bulduğumuz P ve Q'nun aralarında asal olması gerekiyor. Q eksi P farkını da P ve Q'yu bulduktan sonra bulacağız arkadaşlar. Şöyle terimlere baktığımız zaman arkadaşlar paydadaki ifadeler sürekli 3 tane artacık tam sayının çarpımı şeklinde gidiyor. İlk olarak 1'den başlıyor. 1 çarpı 2 çarpı 3, en son 9 çarpı 10 çarpı 11 şeklinde devam ediyor. Arkadaşlar matematikte şöyle bildiğiniz gibi toplam sembolü var. Toplam sembolü şöyle ki bu ifadeyi toplam sembolüyle yazacak olursak n eşittir 1'den 9'a kadar. Bu toplam sembolü 1 bölü n çarpı n artı 1 çarpı n artı 2 şeklinde yazılır. Yani n yerine önce 1 koyuyoruz. İlk terimimiz geliyor. 1 bölü 1 çarpı 2 çarpı 3. En son n yerine 2 koyuyoruz. 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 4 artı nokta nokta en son n yerine 9 koyduğumuzda 1 bölü 9 çarpı 10 çarpı 11 istiyor. Yani tam olarak da bizden istenen şey bu. Bu toplam sembolü de bu n'yi her defasında farklı artırarak ilerlediğimizde oluşan sayıların toplamını bize veriyor. Daha önce karşılaşmaz olan arkadaşlarımız varsa bu şekilde ifade ediliyor. Arkadaşlar burada paydada üçlü çarpımlar var. Bunu daha basit bir dilde yazabilir miyiz? Bunu araştıralım. Öncelikle diyelim ki şöyle paydada ikili ifadeler olsaydı 1 bölü n çarpı 1 bölü n artı 1 şeklinde ifade olsaydı bunu şu şekilde yazabilirdik. 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1. Paydalar eşitlendiğinde bu eşitliğin doğru olduğu gözlenilir. Peki aradaki fark 2 olsaydı, mesela 1 bölü n çarpı n artı 2 olsaydı, bunda da aynı benzer işlemi yapıyoruz. Yani çarpım yerine böyle fark şeklinde yazıyorum ki bir yerden sonra N yinelendiğinde, yani N 1'den 9'a kadar gittiğinde bir artı bir eksili ifadeler geldiği için onlar birbirini götürsün. Ben de daha rahat çözüme ulaşayım. Bunda da arkadaşlar 1 bölü 2 parantezini alıyoruz. Yine 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 2 yazıyoruz. Bunda da yine paydaların eşitlendiği zaman ilk kısımdan 2 bölü n çarpı n artı 2 gelir. 1 bölü 2 ekliyorum ki o payda gelen 2'den kurtulalım. Dolayısıyla bizim sorumuz ikili ifadeler varsa payda da bu şekilde yazılabileceğini söyledik. Ama bizim sorumuzda payda da üçlü ifadelerin çarpımı var. Bununla başa çıkmak çok zor olmasa gerek. Çünkü matematikte 3 ifadenin çarpımı 1 bölü n çarpı n artı 1 çarpı n artı 2 aslında şu şekilde yazılabilir arkadaşlar. 1 bölü n çarpı n artı 1 çarpı 1 bölü n artı 2. Ben 1 bölü n çarpı n artı 1'in eşitini bulmuştum. 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 olduğunu söyledik bunu. Çarpı 1 bölü n artı 2. Çarpmanın dağılım özelliğini kullanalım arkadaşlar. 1 bölü n çarpı n artı 2 eksi 1 bölü n artı 1 çarpı n artı 2. Arkadaşlar şimdi üçlü bir ifadeden artık paydada ikili çarpımlar şeklindeki ifadelere ulaşmış olduk. 1 bölü n çarpı n artı 2 ifadesini arkadaşlar aradaki fark 2 olduğundan dolayı 1 bölü 2 parantezini alıp 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 2 olduğunu söyleyebiliriz. 1 bölü n artı 1 çarpı n artı 2 ifadesinde aynı şekilde aradaki fark 1 olduğu için 1 bölü n artı 1 eksi 1 bölü n artı 2 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla 1 bölü n çarpı n artı 1 çarpı n artı 2 ifadesi 1 bölü 2 parantezinde 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 2 eksi 1 bölü n artı 1 eksi 1 bölü n artı 2 ifadesine eşitmiş. Şimdi bunu toplam sembolüyle yazmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde yazılır. N eşittir 1'den 9'a kadar bizden istenen ifade buydu. N çarpı n artı 1 çarpı n artı 2. Bu toplamdı. Bu eşittir. Toplam sembolüyle 1 bölü 2 parantezinde 1 bölü 2'yi dışa alıyorum. N eşittir 1'den 9'a kadar 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 2 şöyle yazıyorum. Bu şu kısımdan gelen toplamlar arkadaşlar. Eksi yine toplam sembolü n eşittir 1'den 9'a kadar 1 bölü n artı 1 eksi 1 bölü n artı 2 olmuş oluyor. Arkadaşlar bu toplamı ben iki farklı şekilde yazdım. Bunu ayırdım yani kısaca. Şu ilk ifadeye A diyelim. İkinci ifadeye de B diyelim. Bizden istenen soldaki kısım, soldaki toplam P bölü Q idi. P bölü Q Eşittir en son A eksi B olacak. A ve B'yi bulduktan sonra P bölü Q'yu da rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Hemen A'yı hesaplayalım. A neydi arkadaşlar? 1 bölü 2 parantezinde toplam sembolü n eşittir 1'den 9'a kadar şöyle bakalım. 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 2. Bu ne demek arkadaşlar? 1 bölü 2 parantezinde n yerine önce 1 yaz, sonra 2 yaz, sonra 9 yaz, hepsini topla demek. N yerine önce 1 yazalım. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 3. N yerine 2 koyalım. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4. 3 koyalım. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5. Böyle gidiyor arkadaşlar. En son 9'u koyduğumuz zaman 1 bölü 9 eksi 1 bölü 11 geliyor. Şimdi buradaki gözlemimiz şu şekilde. Zaten böyle çarpım şeklindeki ifadeleri fark şeklindeki yazmamızın sebebi de aslında buydu. Şöyle eksi 1 bölü 3 ifadesi var. İki terim sonra artı 1 bölü 3 geliyor. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5'ten bir sonraki terim 1 bölü 4 eksi 1 bölü 6 idi. Eksi 1 bölü 4 ifadesi var. İki terim sonra burada 1 bölü 4 eksi 1 bölü 6 ifadesi var. Bu ne demek? Şöyle iki terim sonrasını hep sadeleştiriyor. Ama pozitif terimlerden ilk iki terimle negatif terimlerden son iki terim sadeleşmiyor. Dolayısıyla A sayısı şöyle 1 bölü 2 parantezinde 1 artı 1 bölü 2 eksi son iki terim burada eksi 1 bölü 11'den önce hemen önce yanlış bir şeye bastım. 1 bölü 10 ifadesi vardı.
To force an app to close, double-click the Home button. Then swipe up on the app's preview to close it.
Devam edelim arkadaşlar. Duracak herhalde. Eksi 1 bölü 10 eksi 1 bölü 11. Bunu hesapladığımız zaman 72 bölü 110 geliyor arkadaşlar. Şimdi B sayısını hesaplayalım. B sayısı neydi? B sayısı 1'den 9'a kadar 1 bölü n artı 1 eksi 1 bölü n artı 2 şeklindeki sayıların toplamıydı. B'yi hesaplayalım. Şöyle B eşittir. Şöyle toplam işaretiyle n eşittir 1'den 9'a kadar 1 bölü n artı 1 eksi 1 bölü n artı 2 idi. Bunu da n yerine 1 koyarsak 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. N yerine 2 koyuyorum. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 artı nokta nokta 1 bölü 10 eksi 1 bölü 11. Arkadaşlar burada şöyle hepsinin birbirini sadeleştirdiğini, ilk terimle son terimin kaldığını görüyoruz. B eşittir 1 bölü 2 eksi 1 bölü 11 Oradan 9 bölü 22 bulunuyor arkadaşlar. P bölü Q sayısı A eksi B'ye eşitti. A'yı 72 bölü 110 bulmuştuk. B'yi de 9 bölü 22. Şöyle paydayı 5 ile çarpıp düzenlediğimiz zaman P bölü Q eşittir 27 bölü 110 geliyor. Arkadaşlar bu sayı 27 ve 110 sayıları aralarında asal olduğu için daha fazla sadeleştirilemiyor. Dolayısıyla P sayısı 27'ye eşit olmak zorunda. Q sayısı da 110'a eşit olmak zorunda. Yani bu bizim toplamımız 27 bölü 110 bulduk. P sayısı 27, Q eşittir 110. Q eksi P sayısı da 110 eksi 27'den 83 geliyor arkadaşlar. Şimdi bu toplamı arkadaşlar internetten bir calculator kullanarak da tekrardan hesaplamak istiyorum sağlamasını yapmak için. Hakikaten internetten bir online calculator'a bunu bir hesaplatalım. Bakalım 1 bölü 1 çarpı 2 çarpı 3 artı 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 4 nokta nokta artı 1 bölü 9 çarpı 10 çarpı 11 yazdığımız zaman cevabı 27 bölü 10 buluyor mu? Bunu test edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle arama butonuna summation calculator yazalım. Şuna girelim arkadaşlar. Bizim toplamımız nasıldı arkadaşlar? Alt limitte n eşittir 1 vardı. Üst limitte en son n eşittir 9 vardı. Ve her bir terimimiz 1 bölü n çarpı n artı 1 çarpı n artı 2 şeklindeydi. Onu da yazalım arkadaşlar. 1 bölü, bunu yazarken dikkatli olmamız lazım. N çarpı n artı 1 çarpı n artı 2. Bir daha parantez koyacağız. Bu ne yaptı arkadaşlar? N yerine 1 koydu. 1 bölü 1 çarpı 2 çarpı 3'ün eşitini buldu. N yerine 2 koydu. 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 4 eşitini buldu. En son hepsini topladı. Ve sonucu 0.2454 şeklinde 54 devrediyor. Böyle bir kesire eşit buldu. Biz 27 bölü 110 bulmuştuk. Hakikaten bakalım <laughs> doğru mu? Şöyle hesap makinesine girelim arkadaşlar. İnşallah yanlış yapmamışızdır. 27 bölü 110 yazıyorum arkadaşlar. Eşittir. Hakikaten de <laughs> 0.2454 devreden şekilde bulmuş olduk. Arkadaşlar bu tarz online calculator'lar kullanarak bazen soruları çok daha cevabını hızlı bir şekilde bulabiliriz. En azından sorumuzu cevabının doğru olduğundan emin olmuş olduk arkadaşlar. Siz de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki olimpiyat sorusunda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.